Şimdi engelli arkadaşlarımızla stadyuma gittiğimizde engellilere kapalı bir alan ayrılmamıştı. Güneşten ve yağmurdan, rüzgardan engelli arkadaşlarımız mağdur kalıyordu. Dün maça ben de geldim. Sesim de o yüzden dolayı kısıktır. Gençlik Spor İlçe Müdürümüz Aydın Bey'e müracaatta bulunduk. O da çok teşekkür ederiz kendisine. Stadya bizler için özel bir yer yapılıyor. Ölçüler alınmış. Kendisi de emek verdi bu işe. Çok teşekkür ederiz. Engelli arkadaşlarımız bundan sonra stadyumda maçımızı izlerken ne güneşe ne yağmura maruz kalacak. İnşallah çok zevkli bir seyirci havası içerisinde Ünye Spor'umuza ve Ünye Spor Kadınlar Futbol Kulübümüze engelliler olarak sonsuz destek vereceğiz. Onlara güzel bir ortamda destek vereceğiz. Engelli arkadaşlarımızı stadyuma bu doğrultuda davet ediyorum. Ölçüler alınmış, bu hafta veya önümüzdeki hafta içerisinde tamamlanacağı söylendi. Biz üzerimize düşeni yapacağız. Kulüplerimize yollarında başarılar dileriz, ligde başarılar dileriz. Kadınlar Futbol Kulübümüzü birinci ligde görmek bizi çok mutlu etti. Onlara ayrıyetten başarılar dileriz. Ünye Spor'umuza da ayrıyeten başarılar dileriz. Engelliler Sakatlığı Derneği olarak onları bir gün idmanda Allah nasip ederse ziyaret edeceğiz. Onlar bizi çok mutlu etti. Biz onları inşallah mutlu edeceğiz. Görüşeceğiz inşallah.